Hobi olarak başladım bu işe, böyle devam ediyoruz. Böyle evimi Star Wars müzesine çevirmek istedim yurt dışından gördüğüm örnek. Çocukluktan gelen bir merak. En küçük yaşlarda da Yıldız Savaşları'nı seyrettikten sonra ufak figürlerini biriktirmeye başlamıştım. Daha sonra bu hobimi kaybetmedim, ilerlettim, daha profesyonel olarak devam ettiriyorum şu an. Şimdi artık dioramalar yapmaya başladık. Ee, böyle bir altı ölçülerde figürlerde, yurt dışından, yurt içinden aldığım figürlerle devam ediyoruz. Arka fonlarını, yani dioramaları falan hepsi el yapımı. İstanbul'dan yardım eden arkadaşlarımız var. Kendimiz yapıyoruz. Figürler farklı yerlerden alınıyor. Bazısı yine yurt dışından gelme. Bu profesyonel olarak on yıldır biriktiriyorum. Ee, var sosyal medyada gruplarımız, arkadaş grupları falan var. Paylaşıyoruz bazen kendi aramızda da bu resimleri. Bir oda var ayrıyetten, başka bir oda daha var. Orada daha kapalı kutularda daha çok. Hı hı. Bir bu kadar da daha açılmamış var. İleride belki Türkiye'ye böyle müze tarzı bir Yıldız Savaşları Müzesi kazandırmak olabilir. Bilmiyorum, şu an için sadece kendi hobimi ilerletiyorum. Yaşadığım yerde sergileyip hoşuma gittiği için yani alıp bir odaya tıkmıyorum bir bunları, kendi yaşadığım salonda. Kendi yaşamımın içinde olsun istiyorum o şekilde. Gözümün önünde olsun istiyorum hep devamlı. O, şey, o yüzden bu şekilde sergiledim ürünleri. Ben kendi e, hobim için, kendi koleksiyonum için aldığım için satış falan yapmıyorum. Sadece kendim için biriktiriyorum. Biliyorum bazı arkadaşlar kendi küçük çocuklarını falan getirmek istiyorlar da yani çocuklara oyuncak odası gibi gözükse de değil aslında. Bunlar bayağı koleksiyon ürünleri. Çocuklu misafir kabul etmiyor.
Anladım. Yani bunların epey bir maddi değeri var ama benim için manevi değeri çok daha fazla. Çünkü hepsi uzun uğraş sonucu bulunmuş, alınmış, dediğim gibi dioramalar içinde yapılmış, uğraşılı figürler hepsi. Hepsinin ayrı bir değeri var benim için manevi olarak.
Tesadüf eseri böyle bir merak olduğunu öğrenince biz de tabii haliyle hemen kendisine kucak açtık. Yardımcı olabileceğimiz konularda mutlaka kendisinin yanında durduk. İşte diorama konusunda, arka fon konusunda her zaman yanındayız. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Özellikle maketlerin ya da maket demeyelim. Bunlar şu andaki çalışmaların hepsi bir bölü altı ölçekli. Eskitmelerde, arka fonlarında yardımcı olmaya çalışıyoruz arkadaşımıza. Ya güzel bir şey. Yani e, zamanını dışarıda e, boş şeylerle uğraşmıyor. Yani aslında bu çok değerli bir koleksiyon. E, Türkiye'de benim gözümde, nazarımda sayılı kişilerden biri. Böyle değerlere aslında devletimizin sahip çıkması lazım. Bu zaman içerisinde belki özel bir müzesi de olabilir. Yani Türkiye'de Hisar'dan sonra ikinci kişi diyebilirim.
Arkasında. Ya şimdi onun figürü var. Sideshow çıkardı. Çok büyük.
Değil mi?
O yüzden dünyada sadece e, üç yüz tane var o figürden. Bir tanesini
Ben kıskanıyorum. Sana rahatım başım. Aynen öyle.